Ders 32. Gördüğüm dünyayı ben yarattım. Bugün sebep ve sonuç ilişkisi temasını geliştirmeyi sürdüreceğiz. Gördüğünüz dünyanın kurbanı değilsiniz. Çünkü o sizin hayal gücünüzün sonucudur. Yarattığınız gibi kolayca ondan vazgeçebilirsiniz. Onu ister görürsünüz, ister görmezsiniz. Onu istediğiniz sürece o orada olacak. Ondan vazgeçtiğiniz an göreceğiniz o olmayacak. Bugünün dersi de önceki bazı dersler gibi hem iç dünyanıza hem de dış dünyanıza uygulanır çünkü ikisi de aynıdır. Fakat siz onları farklı algılıyorsunuz. Bu yüzden bugünün uygulama süreci yine iki aşamada yapılacak. Birinci aşama dışta gördüğünüz dünyaya, ikinci ise zihninizde gördüğünüz dünyaya dersi uygulamaktır. Bugünün egzersizlerinde iki dünyanın da sizin hayal gücünüzün birer yaratımı olduğu düşüncesini algılamaya çalışın. Bugün derse başlarken sabah ve akşam 2 veya 3 kez dışınızda gördüğünüz dünyaya bakarak dersin düşüncesini içinizden tekrarlayın. Daha sonra gözlerinizi kapatarak iç dünyanıza bakmaya başlayın. İkisine de eşit davranmaya özen gösterin. Bugünün dersini gün içerisinde istediğiniz sıklıkla uygulayabilirsiniz. Zihninizin getirdiği tüm görüntüleri acele etmeden izleyerek dersi uygulayın. Sabah ve akşam yapacağınız uzun süreli iki çalışma sürecinde 3 ila 5 dakika arası uygulama önerilir. 3 dakikadan az olmamakla birlikte eğer egzersiz size dinlendirici gelirse 5 dakikadan fazla uygulayabilirsiniz. Bu dersi uygulamak için mümkün olduğunca rahatsız edilmeyeceğiniz ve kendinizi uygulamaya hazır hissettiğiniz bir yer ve zaman seçmeniz yararlı olacaktır. Uzun uygulama süreçleri dışında egzersizler gün boyunca sıklıkla yapılmalıdır. Kısa uygulamalarınızla düşünceyi kısaca tekrar ettikten sonra iç veya dış dünyanızı araştırarak dersi uygulayın. Hangisini seçtiğiniz fark etmez. Bugünün dersi keder içeren bir durum ortaya çıktığı anda hemen uygulanmalıdır. Kendinize şunu söyleyerek uygulamayı yapın. Bu durumu gördüğüm şekliyle ben yarattım.